Ülke genelinde son günlerde gündemden düşmeyen o vakalar hakkında Sağlık Bakanı seksen bir ile yazı gönderdi. Türkiye genelinde şu günlerde kızamık vakaları konuşulmaya başladı. Bu konu hakkında bayram öncesinde Sağlık Bakanlığı düğmeyi bastı. Ölümlerin de olduğu iddia edilen bu vakalar ile ilgili olarak Sağlık Bakanı Fahrettin Koca öyle bir durum söz konusu değil açıklamasını yaptı. Bu açıklama sonrası bakanlık seksen bir il müdürlüklerine vakalarda artış olduğu ve önlemlerin alınması gerektiğine vurgu yapıldı.